Herkese merhaba. Dur bakayım video paylaş. Heh. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, dur bir dakika. Böyle koyalım. Bugün sizlerle birlikte Stu geldim diye bakacağız. Evet arkadaşlar, ben önceden aldım, dayanamadım tabi. Bakın şöyle bir gelelim. En az kupamızda Stu var. Gördüğünüz gibi profil resmimizde Stu yapalım. Evet arkadaşlar, kaç gündür video çekmediğim çok özür dilerim. Evet, ilk isterseniz bir oynatalım. Sonra Stu ile ilgili her şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Stu'yla gelmediğimde herkes Stu'yla gelmiyor ama Stu'yla geldiğimde Stu'yla geliyorlar. Dur, sen şunu tutmadın mı tutmadın. Sen şunu tuttun mu tutmadın. Arkadaşlar en güzel özelliğini ne biliyorsunuz? Gelin. Bakın canı elli. Şuş. Bakın. Oğlum bir yerinde dursan arkadaşlara göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Tek vuruşta ultisi doldu arkadaşlar. Bir de ultisi çok kısa. Onun için bir sorun ben yapamam. Vurdum mu vuramadım. Vurdum mu vuramadım. Vurdum mu? Aga. Öldü. Ben bunlardan böyle kaçayım. Anasını satayım. Bütün enerji bunlara kaldı lan. Bütün sizin için enerji kasamadım. Aga be. Çıkış dedim. Bunu kaybetme. Bakın kazanma animasyonu şu arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Aksesuarı neymiş bunun? Aynen. Yıldız gücü. Oo iyi. İsterseniz hemen kaybetme animasyonuna geçelim. Bir dakika ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar girdi. Hemen size kaybetme animasyonunu da göstereceğim. Bakın ultisi de bu. Hemen ben öldür kanka. Tamam. Çıkış. Bakın. Kaybetme animasyonu var arkadaşlar. Rico'nun kafası gördünüz mü? Bakın bir de yeni yeniliklerden birisi de. Bakın arkadaşlar. Rico nerede? Rico, Rico. Pardon arkadaşlar. Rico. Rico nerede? Rico. Burada. Bakın. Bunun gözü hareket Bunun gözü hareket etmiyordu arkadaşlar. Artık hareket ediyor. Gördünüz mü şurada? Çizebiliyor mu lan? Çize... Dur araçlardan. Böyle fırça dedim. Onun fırça fırça fırça. Ha. Bakın şu şu gördüğünüz yer hareket ediyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım.
Heh. Gördüğünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genellikle bugün videomuz bu kadardı. Ee, bugün böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kısa bir video oldu, özür dilerim. Yakında e,
Ama al al. Al diye
Stu'yu yedi yüz elli kupa yapmaya geleceğiz arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça